Kızlar şu özelinizi genelinizi arkadaşlarınıza anlatmayın ya. Anneye, kız kardeşe, en yakın arkadaşa. Neyiniz var, neyiniz yok herkes biliyor, ifşa ediyorsunuz ya. Özellikle yakınlaşmalarınızı, duygusal, fiziksel neyse niye anlatıyorsun ya arkadaşına? Ondan sonra milletin kendi senin ilişkine ağzının suyu akıyor. İmreniyorlar, kem gözü değiyor, nazar değiyor. Ben çok iyi şeyler yaşıyorum, mükemmel yaşıyorum. Öbür kızın eline erkek eli değmemiş. Bir tane sağlıklı ilişkisi olmamış. Sana söyleyemiyor ki, imreniyor. Nifak sokmaya çalışıyor. Sen habire büyük bir aşkla anlatıyorsun ama. Şöyle de yaptık, böyle de yaptık, oraya da gittik, buraya da gittik. Bak neler oldu, aksiyon aksiyon. Anlat. Bol bol anlat. Boş boğaz. Öbürü imreniyor, öbürü sana kinleniyor. Bende niye yok diyor. Onda var, bende niye yok diyor. Sonra seninkini almaya çalışıyor ya da nifak sokuyor. Anlatmayın özelinizi kimseye. Aşkınızı, sevginizi, yakınlığınızı anlatmayın. Sizde kalsın ya. İçselleştirin. Huzurla, mutlulukla kendiniz yaşayın.